Hani Nuh Aleyhisselam üzerine anlatırlar. Bir ne kadar doğrudur bilinmez de kıssadan hisse bir menkıbe. İşte bir çok büyük bir mahluk ile karşılaşıyor Hazreti Nuh Aleyhisselam. O zaman tabi insanlar da büyük, mahluklar da o oranda. Bizim şimdi halk arasında dev dediğimiz böyle bir varlıkla karşılaşıyor. İşte gemiyi yapmak için odun, ağaç lazım vesaire. Ancak o dev o kadar ağacı taşıyabilir, sökebilir. Onu kullanmak istiyor. Deveye vaatte bulunuyor. Diyor ki seni ben doyuracağım. Bana yardım edersen. Beni doyurabilir misin gerçekten diyor. Doyuracağım seni diyor. Tamam diyor, ben de sana yardım edeceğim. Ne istiyorsun? İşte şu orman bölgesindeki ağaçları sök buraya getir. Dev gidiyor, ağacı tuttuğunda bir kürdan çıkarır gibi topraktan çıkarıyor, ağaçları getiriyor. Öyle bir mahluk. Hazreti Nuh, siz kuşkana diyorsunuz Erzurumlar, şöyle küçük bir tencerede bir kuşkanada biraz yemek yapmış. Misal pilav yapmış. Önüne getiriyor, dev gülmeye başlıyor. Diyor beni bununla mı doyuracaksın? Diyor ki evet. Diyor benimle alay mı ediyorsun? Diyor ki sen Bismillah de başla. Demem diyor. Ben henüz daha senin Rabbine iman etmedim. Onun ismini söylemem diyor. Onun ismine de bir iş yapmam diyor. Dersin demezsin. El harbu huda buyuruyor Cenab-ı Peygamber. Bazen harp siyaseti gerektirir. Ne demezsin diyorsan, ben Bismillah demem diyor. Peki buyur diyor. Artıyor o kuşkanadan, hepsini yiyemiyor, doyuyor, artıyor, o da şaşırıyor, iman ediyor. Şimdi bizimki bu misal. Ben Hristiyan olmam ama ben kapitalist olurum. Ben laikliği benimserim. Ben demokrat olurum. Hatta demokrasinin İslam'a çok uygun olduğunu savunurum. İslami olduğunu, Hazreti Ömer'in sistemi olduğunu savunurum. Ama Hristiyan olmam. Anlayabiliyor musunuz? Evet. İslam'ın ismi Müslümanın resmi kalmış.